Aslında tabii B E S kelimesinin de en kritik kelime emeklilik. Yani bu e, ortalama hayatların uzamasıyla, yaşam beklentileriyle geleceğe ilişkin e, hayatımızı biraz daha güvence altına almak, kaygılarımızı azaltmak için aslında belki yüz yıldır değil ama e, yakın tarihlere geldikçe önce gelişmiş ülkelerde, sonra gelişmekte olan ülkelerde gittikçe önemi artan bir sistem. Esnek bir biçimde kendi tasarruf imkanlarımızı kullanarak ve e, aynı zamanda e, tasarruf eğilimimizi de dikkate alarak biraz da bizi buna zorlayan bir sistemle, çünkü biz e, hani tüket isteklerimiz sınırsız, sonsuz. O yüzden yani biz on gömlek almak yerine yirmi otuz tane de alabiliriz ama biraz cazip tasarruf araçlarının cazibesinin artması bizi o tüketimden biraz uzaklaştırıp tasarrufa yönlendirmek anlamında da önemli. Biz hayatımız boyunca çalışamayacağımıza göre e, ve belli bir yaştan sonra da e, gelir akışımız mevcut çalıştığımız dönemdeki gibi olamayacağına göre ona bir hazırlık yapıyoruz. İşte ülkelerin kendi sistemleri biliyoruz, e, nüfus artışıyla, kamu harcamalarıyla e, yeterli olamıyor. Yani emekli olma şansı edenlere bile o imkanı, o refahı çok sağlayamıyor. Bu nedenle de bu bireysel olarak emekliliğimizi planlamak için aslında son derece esnek, motive eden, destek veren bir sistem. O anlamda da baktığımızda uzun bir deneyim var önümüzde. Ee, ne olmuş, ne bitmiş, bunu yaşayanlar var. Ben kendim de bu işe ilk girenlerden ve emekli olanlardan birisiyim. O açıdan kendi adıma da faydasını görmüş birisiyim. O açıdan e, özellikle e, biraz tasarrufa yönlendirmek belki daha fazla ama bunu en iyi, en rasyonel, en verimli bir şekilde yapabilmek açısından önemli bir sistem, önemli bir araç. Doğru kullanılırsa, doğru bir şekilde e, bu bize e, destek olması sağlanırsa gerçekten faydasını çok görebileceğimiz bir sistem diyebiliriz.